Mert Hakan Yandaş yani ortamı germek için her şeyi yaptı. Yani futbolcunun işi bence sahada performans ortaya koymaktır. Yani Mert Hakan bana göre iyi bir oyuncu. Ee, kendisini de görüyorum. Aynı yerde oturuyoruz ama bu kadar e, tribüne, yani çünkü sezon sonunda yani iki maç sonra Mert Hakan hadi kardeşim eyvallah dediğinde e, kulüp bulmakta zorluk çekebilir. Yani futbolcu geleceğini de düşünmesi lazım. Yani bu kadar tribünlere oynayacak. Mesela bunu kim yapmıştı? Tribünlere oynayan Melo. Melo şu anda nerede? Ülkesinde.
Kayboldu gitti.
Kayboldu gitti. Var böyle yani e, tarafgirliğe, amigoluğa soyunan oyuncu bence ileride büyük sıkıntı yaşıyor. Ve yaptığından dolayı büyük pişmanlık duyuyor. Mert Hakan bana göre çok iyi bir oyuncu. Sadece sahada aklı futbolda kalsa, daha böyle yani şimdi giderken gülüşmeler, bakması, işte tribünleri tahrik etmesi, e, bunlara Fenerbahçe ihtiyacı yok abi. Fenerbahçe taş gibi takım abi. Fenerbahçe Galatasaray'ı bugün eze eze yenmiştir ya, bu kadar basit. Yani Mert Hakan'ın bu kadar maçın önüne geçmesini doğru bulmuyorum.
Doğru.
E, yapmaması lazım yani.
Doğru.
Mesela Tuncay Şanlı'nın mesela bir baba hindisi vardı.
Kendine
O maç bittikten sonra çıktı orada şeye, reklam panolarına çıktı. Üçlü çektirdi. Bugün e, belki Tuncay Şanlı'yı şimdi sorsak yaptığından pişmanlık duyar. Mesela Volkan Demirel futbolcuyken çok antipatik geliyordu Galatasaraylılara. Ama teknik adamlığında özellikle deprem bölgesinde yaptıklarıyla gönüllere e, inanılmaz derecede bir su serpti ve ulan bu adam gerçekten e, çok büyük adammış dediler.
çok karakterli ve çok iyi insan.
Ya, karakterli bir davranış sergiledi. Ve teknik adamda da bana göre Hatay düşer düşmez e, başarılı oldu.
Şimdi bir şey değil mi sana?
Mert Hakan'ın,
Peki. Ha Serhat'cığım tamam. Lafını kesme, bir şey demek.
bir dakika Kerem Aktürkoğlu bir şey diyor, bir dakika.
Tamam tamam acele. Şeye söyle, Mert'e söyle.
E, Mert de söylüyor. Çünkü ilk bunda e, evet e, gündemde tabii Mert Hakan Yandaş var ama şunu da kabul edelim.
Direkt Mert'e tamam.
Galatasaray futbolcusu sakin kalacaktı. Yani Galatasaray futbolcusu Mert Hakan işte gitmiş orada Ultraslan'ın orada e, topa vurmuş.
Tamam. Ya.
Armayı öpmüş.
Bunda kötü bir şey var mı?
He?
Yapamaz mı? Bir oyuncu yapar yapamaz.
Ya bu kadar bir de bu kadar basit değil ya.
Yapamaz mı yani ya? Niye bir
Sen de
Yani ya,
dakika?
her şeyi normal karşılıyorsun
ya
Bir dakika ya.
ya.
Ya bir şey söyleyeceğim size.
bir dakika.
Niye kızıyorsun Gökmen abi? Bir futbolcu bunu yapar mı?
Neden kızmayayım ya? Bunlara siz, senin gibiler yüz veriyor bunlara hep.
Ya biz niye yüz verelim? Bu adam bunu yapma hakkını...
Sahaya çıktığı zaman bak elli bin tane seyirci var.
Evet. Evet. Tamam var.
Had safhada.
Tamam.
Fenerbahçe Galatasaray maçları her zaman had safhada oynanır.
Tamam. Tamam. Tamam.
Anladın mı? Çıkıp da orada öpeceksin edeceksin ondan sonra çakmaklar al tribüne.
E, neyi öpüyor? Neyi öpüyor? Neyi öpüyor?
Ne?
Armayı armayı öpüyor.
Neyi öpüyor? Arma öpmek yasak.
Sevgili kardeşim ondan önce neler yaptı?
Allah Allah ya.
El kol hareketleri falan.
Ya Gökmen abi mesela şu hareket bak şu hareket yumruk hareketi yapsa Ne bileyim bacak hareketi yapsa,
Çok...
Formasını öpüyor adam ya.
orasını burasını tutsa, cinsel organını der,
Evet.
Serhat'cığım, Serhat'cığım,
derim ki çok terbiyesizsin.
Tamam.
Serhat'cığım,
Heh.
Sonuçta Galatasaray taraftarı da bu tuzağa düşmemesi lazım.
Serhat'cığım, Serhat'cığım Pendik maçında, Pendik maçında mı? Nerede bir gol attı? Bir gol attı.
Tamam.
Yapmadığını bırakmadı. El kol
Şimdi o
Abi
hareketleri bilmem.
doğru.
adamın
Bütün medya, bütün medya bu çocuğu, bu futbolcuyu anladın mı? Ağır eleştiriler yaptılar. Ağır. Anladın mı? Fenerbahçe Galatasaray maçları her zaman şeyli olur. Çok böyle.
abi kendini kaybediyor. Böyle bir adam yani Mert Hakan.
Peki ben sana bir şey söyleyeceğim. O tribünlere, tribünler sahaya inse ne olacak? He? Ha, insanlar orada manyak gibi tribünde takımlarını
Hayır şimdi adam orada korner atarken kafasına bir şey gelip adam orada bayılsa, hastanelik olsa sen maçı üç sıfır hükmen mağlup kapatacaksın.
hata. Tamam, saha içinde futbolcuyla futbolcuyla
Evet. Belki onu istiyor.
He?
Belki onu istiyor.
futbolcuyla futbol
Belki onu istiyor ha.
Evet.
Evet belki de
Adam diyor ki maç hükmen olsun. Fenerbahçe bugün üç sıfır burada hükmen kazansa sahadan çıkabilir. Hakem bir iki üç. Üçüncüde bu maçı teyit edebilir.
e, tahrik edecek değil mi? Taraftarı tahrik edecek.
E bu da var.
Millet para vermiş seni. Fenerbahçe için de aynı şeyi söyleyebilir misin?
Ya söyleriz tabii.
He? Ne söylersin sen?
Ama Fenerbahçe'de böyle bir
Fenerbahçe
Sinir
tahrik olmadı ki.
kafilesi tribünlere
etme adamı ya.
Tahrik olmadı ki.
sahaya çıktı. Şu anda Ali Koç'la beraber e, iki bin beş yüz civarındaki Fenerbahçe tribünlerine doğru gidiyor. İlk başta izin verilmemişti buna. E, Fenerbahçe takımı da biz o zaman stat'tan ayrılmayız dedi. Biz seyircimize gideceğiz dedi. E, uzun görüşmeler neticesinde ikna olmuş gibi gözüküyor Galatasaraylılar da izin verdi. Ve e, futbolcular Ali Koç ve İsmail Kartal'ın Fenerbahçe tribünlerine gitmesine izin verildi.